Ben de zaten yarışmanın yapımcısıyım derim. İşte elendikleri için iftira atıyorlar derim. Sıyrılır giderim yani.
Yeğendim, aferin lan sana. Oğlum gidin fotoğraf çekin.
Ah Fırat'ım ah. Yardımın lazım. Bunları teker teker elememiz gerek. Eleyelim ki finalde senin kazanma şansın artsın.
Anladım abi. Nasıl yapacağız?
Bu Poyraz yavşağı var ya, Leyla ile sevgiliymiş.
Yavşama işi bende. Sen rahat ol abi.
Kardeşim. Kardeşim.